Merhaba morfolarım. Bu videoda bazı BTS bilgileri sizler için derledim. Çoğunluğunu biliyorsunuzdur da bilmeyenler de öğrenmiş olur. Hadi videoya geçelim. İyi bir aşçı olmasıyla bilinen Jin aslında yemekleri pişirdiği kadar yemeğe de düşkün, yemek yemekten ve değişik yiyecekleri denemekten kendini alamayan Jin yiyip yiyip egzersiz yapıyor. Yediklerini bir güzel eritip tekrar yiyor. Jin çıkacağı kız onu sevdiği kadar çok seviyorsa en kısa zamanda evlenmeye hazır. Jin eğer bir kız olsa Jimin ile çıkarmış çünkü kendisi çok utangaç olduğu için Jimin gibi biri onun açılmasına ve sosyalleşmesine yardımcı olabilirmiş. Jin'in M Countdown debut sahnesinde pantolonu düştü, mikrofonu pantolonuna bağlayan ve ağırlıktan dolayı pantolonu düşen Jin bundan o kadar utandı ki performans bitiminde kuliste ağladı. Acıktığı zaman sol gözü seyiriyor. Jin'in en sevdiği renk mavi, eskiden pembe rengi çok severmiş. RM'in 32 veya 33 yaşlarına geldiğinde evlenmek gibi bir hedefi var. İdeal tipi, seksi olmalı, hatta beyni bile, düşünceli ve kendine güvenen biri olmalı. 6 ay boyunca öğrenim gördüğü Yeni Zelanda'da yaşadı. En çok et yemeklerini ve kalguksuyu seviyor, el yapımı Kore eriştesi. Sert görüntüsüne rağmen aslında çok eğlenceli ve son derece rahat bir insan. En sevdiği eşyalar kitaplar, bilgisayarlar ve kıyafetler. Açık havaları seviyor. Beyaz, pembe ve mor favori renkleri. Eğer bir kız olsa J-Hope ile çıkmak istermiş çünkü J-Hope yurtta tıpkı bir anne gibi davranıyormuş. Beynin gerçek anlamda hiç sevgilisi olmamış. Ya kıyamam sana ben, sen iste bulalım bir güzel sevgili, ne de olsa gönüllü çok. Taehyung tam bir The Beatles hastası, Hold Me Tight parçasını besteledi çünkü The Beatles'ın da aynı ada sahip bir şarkısı var.
Beynin ideal tipi, sadece onu seven ve onunla yakından ilgilenen biri olmalı. Sen iste ben seninle ilgilenirim. Opacı değilim, sadece şaka maksatlıdır. Rol modeli babası. Sen iste babana baba derim ha ha ha. Aldırmayın, bugün aşırı mutluyum, ondan şaka üstüne şaka gelecek gibi. Jimin'in ideal tipi, ondan daha ufak tefek hoş ve şirin bir kız olmalı. Kıyamam ya ben sana, sen kısa değilsin ki. Nerede olursa olsun müzik duyduğu zaman dans etmeye başlar. Mavi ve siyah en sevdiği renkler. Güneşli ve serin havaları seviyor. BIGBANG'den Taeyang'ı kendine örnek alıyor. Jimin, BTS en son katılan üye. Favori sayısı 3. J-Hope egzersiz yapmaktan nefret ediyor. Kimchi'yi seviyor. Mevsimlerden ilkbahar favorisi. J-Hope'un ideal tipi, onu seven, iyi yemek pişiren ve çok düşünen bir kız olmalı. Favori sayısı 7. En sevdiği renk yeşil. Müzik dinlemek ve vitrinlere bakmayı seviyor. Suga'ya motionless min yani hareketsiz min diyorlar çünkü o boş zamanlarında hiçbir şey yapmıyor. Eğer bir kız olsa Jin ile çıkarmış. İdeal tipi, müziği özellikle hip hop seven biri olmalı. Hadi hemen hip hop dinlemeye koşalım. Ağladığı veya sinirli olduğu zaman Saturi aksanında konuşur. Jungkook'un ideal tipi, boyu en az 168 cm olmalı, aynı zamanda ondan uzun olmamalı, zeki, güzel yemek pişiren, güzel bacakları olan iyi bir eş olmalı. Ayrıca kendisi kadar iyi şarkı söyleyebilen bir kız olmalı, bununla birlikte JK ideal tipi olarak ünlülerden IU'yu göstermiştir. Yanında başka bir istediğin var mı Jungkook'cuğum? Jungkook, 2017'nin en yakışıklı yüzleri listesinde 13. sırada yer aldı. Ayakkabı ve makyaj malzemeleri favori eşyaları. Yemek pişirme konusunda oldukça yetenekli olduğu söyleniyor. Rol modeli G-Dragon. Çizim yapma konusunda çok yetenekli. Videonun sonuna geldik.
Şimdilik bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve eğer yeniyseniz abone olarak ailemize katılmayı unutmayın minnoşlarım. Hoşçakalın, bir sonraki videoda görüşmek üzere.